Tatilini Planla kanalından herkese merhaba. Şu anki geldiğimiz otel Labranda Mares. Marmaris tatili için Labranda Mares Marmaris Oteli tercih ettik. Şu anda otelin giriş alanını görüyorsunuz. Burada otopark alanı bulunuyor. Bunun dışında otelin ana binasını göstereyim. Bu alanda otele giriş yolu. Burada otelin bazı odaları giriş tarafında yer alıyor. Onun dışında burada otelin idari binası bulunuyor ve otelin ana girişi de karşımızdaki alan. Labranda Mares, Marmaris'in İçmeler bölgesinde yer alan bir tesis. 5 yıldızlı, her şey dahil konsepte hizmet veriyor. Otelin lobi ve resepsiyon alanının olduğu yere doğru geliyoruz. Şu anda geldiğim alan otelin lobisi. Şu karşı taraf resepsiyon. Burada bazı mağazalar var. Alışveriş yapabileceğiniz market olsun. Burada kuyumcu ve ileride de bakıyorum berber, kuaför var. Otelin lobi alanı oldukça geniş. Lobi alanı burada da devam ediyor. Burada <clears throat> deniz manzaralı oturabileceğiniz bir bölüm mevcut. Burada hem kapalı alan hem açık alan var ve lobi bar. Lobi bar hem bar hem de pastane olarak hizmet veriyor. Burada atıştırmalıklar, soğuk sıcak içecekler alabiliyorsunuz. Bu alandan balkona çıkılıyor. Balkonda da masalar var. Buradaki manzara çok güzel. Otelde birden çok bar mevcut. Burada lobi barın karşısında Capri bar var. Onun dışında dışarıda havuzun orada bar var. Aşağıda sahile yakın bir bar var. Çeşitli bölgelerde içecek alıp oturabiliyorsunuz.
Evet, havuzun oradaki güneşlenme alanlarından birinden denize de bakalım. Burada şezlonglarda yatıp güneşlenirken denizi de görebiliyorsunuz. Deniz seviyesinden yüksekte havuz. Böyle olunca burada bir güneşlenme terası gibi bir alan oluşturulmuş ve çok keyifli. Ağaçların altında, burada çam ağaçlarının altında hem güneşten korunuyorsunuz hem de manzaranız çok güzel. Burada bir oturma alanı var. Burada da deniz manzarası olan, çayınızı, kahvenizi, içeceğinizi alıp oturabileceğiniz bir alan. Ve burada bir sahne var. Burada da canlı müzik ve eğlenceler yapılıyor. Burası da spa'nın olduğu bölüm. Otelin spası burada. Burada sauna, hamam ve masaj hizmeti alabiliyorsunuz. Oldukça güzel. Bu alan otelin toplantı salonu. Aşağıda alt katta Kids Club var. Metro Kids Club. Bu alan da aktivite salonu olarak geçiyor. Burada taş hokey, iskambil gibi oyunlar oynayabilirsiniz. Ayrıca masa tenisi de burada bulunuyor. Şu toplantı salonu yazan yerde bazen farklı aktiviteler yapılıyor. Hava durumuna bağlı olarak konserler ya da canlı müzikler o bölümde yapılıyor. Şimdi alt kata iniyorum. Burası Kids Club alanı. Burada çocukları bırakıyorsunuz. Gözetmenler eşliğinde çocuklar bu alanda oyun oynayabiliyor. Burası otelin ana havuzu. Ana binaya yakın oteldeki en büyük havuz. Zaten otelde çok fazla havuz seçeneği yok. Aqua Park'ın olduğu havuz var. Onun dışında bir de burası. Havuzun olduğu yerde şezlonglar ve güneşlenme alanı bulunuyor. Burası havuzu olan ya da çok büyük havuzları olan bir otel değil. Ama deniz güzel olduğu için, denize girme imkanı da olduğu için çok uzun bir sahili var. Burada havuzdan daha çok denizi tercih edebilirsiniz. Ya benim tercihim de deniz oldu. Biz geldiğimizde denizi kullandık. Yani benim de size de tavsiyem Marmaris'e gelmişken denizi tercih etmeniz daha iyi.
Şöyle otelden manzaralar da göstereyim. Burası havuzun olduğu alan, biraz daha yüksekte kalıyor denize göre. Buradan hem ağaçların altında güneşlenip hem de denizi görebiliyorsunuz. Çok keyifli, güzel bir alan. Ana havuzun olduğu bölge. Üst tarafta da aqua park alanı. Labranda Mares Marmaris Otel'de şu anda sahile doğru iniyorum. Sahil bölümünü de sizlere göstermek istiyorum. Otelin uzun bir sahil şeridi var. Burada genelde platform, kumsal olarak ya da kum olarak bir alan bulunmuyor. Platform üzerinden giriş yapılıyor. İçmeler bölgesinde genelde bazı otellerde de yine aynı şekilde platform alanlar var. Ama sahil olan kesimde de küçük bir kısımda sahilde var. Bu alan otele ait olan bölüm. İleride bir iskele var. Burada su sporları yapabiliyorsunuz. Şezlongların ve güneşlenme alanlarının bulunduğu bölge. Bu alan da yine otele ait bir bölge. Burada da güneşlenme alanları, şezlonglar var. Ayrıca bir iskele var. Bu iskeleden denize girebiliyorsunuz. İleride de bir iskele vardı. Orası da ağırlıklı su sporları için organize edilmiş bir iskele. Burada bir bar da bulunuyor. Bu yol bu şekilde sahilden İçmeler'e kadar gidebiliyorsunuz. Ve diğer taraftan da bu yol Marmaris'e doğru devam ediyor. Yani otelden çıkıp yürüyerek İçmeler merkeze gidebilirsiniz. Yürüyüş mesafesinde olduğunu söyleyebilirim merkezin.
Otelin içinden geçen yürüyüş yolu bu şekilde. Ağaçların altından yürüyerek İçmeler merkeze doğru devam ediyor bu yol. Çok keyifli, yürümesi çok keyifli. Sabah burada koşu yapabilirsiniz. Bisiklet kiralayabilirsiniz. Kiralık bisikletler var ya da akülü araçlar var. Onlardan kiralayıp buradan İçmeler merkeze gidebilirsiniz. Dediğim gibi yürüyerek de ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Oldukça güzel, keyifli bir yol. Burada bizim kaldığımız oda tiplerinde odalar var. Bungalov odalar bu yola bakıyor. Şu üstteki oda tipleri oluyor. Burada bir alan mevcut. Burası yaz döneminde yine alakart restoran olarak kullanılıyor. Çamlık restoran. Burayı da ücretli olarak kullanabiliyorsunuz. Burada da Mabella Lounge var. Mabella Lounge. Burada fiyatları görebiliyorsunuz. Burayı da ücretli olarak kullanabiliyorsunuz. Burada nargile ve içecekler var. Alkollü, alkolsüz.